Türkiye'nin her yerinden gelerek Beşiktaş'ta buluşan Emeklilikte Yaşa Takılanlar yaptıkları toplantı ile taleplerini ve tepkilerini dile getirdi. Beşiktaş Mustafa Kemal Kültür Merkezi'nde gerçekleşen Emeklilikte Yaşa Takılanlar toplantısına altı bin civarı işçi ve emekçi katıldı. Oldukça coşkulu ve bir o kadar da öfkeli olan işçi ve emekçiler sık sık E Y T hakkımız söke söke alırız, direne direne kazanacağız, E Y T'liler burada, vekiller hükümetler nerede sloganlarını attı. Etkinlik boyunca binlerce kişi salona sığmayınca dışarıda slogan atarak beklediler. Geçtiğimiz günlerde Düzce'de yaptıkları tabutlu eylemi İstanbul'daki buluşmaya da taşıyan Düzce E Y T grubu burada tiyatral bir gösteri yaptı.
De emekli maaşı çekmekti ya, emekli kartını alalım, kendisinin son isteğini yerine getirelim. Şöyle indirelim arkadaşlar. Evet, alalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim, kameranın önünde göstereyim. Evet, ismi Mefta, bakın emekli, soy ismi emekli. Emekli maaş kartı. Mefta kardeşimizin son isteği maaş çekmekti. Biz de son isteğini yerine getirmek için buraya geldik. Kendisinin kartını kendisine verelim ki son isteği yerine gelsin. Tabii kah bu hale güldük, kah sevindik, kah üzüldük. Bu Mefta kardeşimiz burada. Kendisi karşımızda. Bize de görev düşüyor. Onun son isteğini yerine getirdik ama işçi kardeşim, çiftçi kardeşim, memur kardeşim, esnaf kardeşim, sizce bu arkadaş ölmeden önce emekli hak etmiş miydi?